Evet arkadaşlar, Xiaomi mağazasından aldığımız V3 robot süpürgenin içinde neler varmış ve özellikleri nelermiş bakalım, inceleyelim. Kutusunu açıyoruz. İlk öncelikle göstermek istediğim faturası, garanti belgesi ve hangi garantide olduğu, Gempa garantili, kullanım kılavuzu. İlk önce ince bir kutusu çıkıyor. Kutusunun içinde mop başlığı, 2 adet bez ekstra ve şarj ünitesi, şarj adaptörü, ekstradan bir mop bezi, su tankı. Bu su tankı sadece mop yapmak için 550 mililitre su tankı sadece mop yapmak için kullanıyoruz. İkinci bir tankı daha var. Bu hem mop hem normal süpürmek için.